Selamünaleyküm arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün Yu Zhong oynayacağız. X P koridorundayız.
Hepsini ez ve geç.
Pickler bu şekilde. Karşımızda Badang var.
Minyonlar doldu. Düşman kayıp.
Yani aslında taşlaştır oynamayı çok sevdiğim bir kahraman.
Tamam.
Ama gelin görün ki e, şu pickler Carry olsun, Yin olsun, Badang olsun bana misilleme almaya zorlattı yani.
Beni rahat
Ama benim tavsiyem taşlaştır alıp oynamanız. Yani bu sadece bu oyun için geçerli bir durum. Şimdi bize bir fiziksel bot şart. Onun dışında oyun genelinde bir Athena yapmayı düşünüyorum.
amacımdan istediğin kadar şüphe et.
Şöyle son vuruşları alalım. Badang şuradan bir yerden çıkar zaten.
Geldiğinde
Benimle takasa girmek istemedi. O hiç gelmemiş bile buraya. Güzel. İki tane minyon kaçırdı. Harika.
gerçek gücümü sadece gerektiğinde gösteririm.
Benim işime gelir. Hmm, yeteneği kaçırdık. Tamam, sıkıntı yok. Güzel başladık.
İlk kan.
Şöyle pasif tetikleyelim Badang üzerinde. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle iyi bir başlangıç oldu.
Bana karşı da olsa
Keser miyiz? Kule altına girip satmaya da hiç niyetim yok. En iyisi bekleyelim bir tur. Zaten direkt pasifi açtırdığımızda direkt ölecektir.
Kedya Vadisi'nin sınırlarının ardında bir gelecek
Gel buraya bakayım. Şimdi bir tur bekleyeceğim. Farmı vermek istemiyorum ona yoktan yere. Çok güzel.
Bir düşmanı katledildi.
Fiskesini de aldık. Hem fiskesini hem canını aldık. Şöyle gel sen de, senle de uğraşalım gel. Ultimi de açtım. Güzel başlangıç. Hemen ikinci baltayı çıkalım.
karşıma çıkarak kendini tehlikeye atan
Peşinden normal build'imizdeki Ayaz'dan devam edeceğim. Yani biraz Athena'yı geçten yapabiliriz. Çünkü şu Novaria denen çar biraz daha late'de iş yapıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya bir iki item bitirmesi gerekiyor onun.
Düşman ikide iki attı.
Bize vurması için. Pasifi değdirsek iyi can çalardık ama hiç sıkıntı değil. Bir tur çıkalım. Şu an burada yalnızız. Tamam. İşte bir yin gengi yersek sıkıntı olabilir. Zaten öne geçmiş bayağı. Hemen canımızı fullleyelim. Hiç risk almaya gerek yok.
Anlaşıldı.
Yani Badang'ı düşürmüş olduk erken oyunda. Kimse var mı orada? Yok.
Geri çekil.
Badang da bekliyor koridoru.
Ulti kullanıma hazır.
Hmm, Novaria burada, Yin de burada.
Katletti.
Yani bildiğiniz üzere Badang da burada. Hmm, Badang yukarıdaymış.
İnatçılık senin felaketin olacak Ulu Ejder.
Aslında şuna burada ölü taklidi yapabilirim. Yemedi ya. Çok korkak oynuyor. Yani korkmakta da haklı şimdi adamı.
Katile bağladı.
Adam öyle bir baskı kurduk ki oyun başında.
Bu ufak bir M S'im var şu an.
Geri çekil.
Düzelir umarım ha. Düzeldi şu an.
Bir dünya doğacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle pasif açtıralım. Bir tur da zıplatırsak. Harika. Gel buraya bakayım.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Şöyle çıkarsak tadından yenmez. Şu an haritada bir yin görüşü arıyorum. Şu an görürsem çok rahatlayacağım. Şunu da alıp çıkmak istiyorum. Evet. Bence de gelmek istemeyeceğini ben de düşünmüştüm. Hemen base'imizi atıp canımızı dolduralım. Ultimiz yokken burada güvende değiliz. Her ne kadar mislememiz olsa da. Şimdi Badang'ı iki kere düşürmüş bir birey olarak lane'inde karşımızdaki adamı ezdik. Yani daha ne yapabilirim bilmiyorum şu dakikaya kadar. Yani koridoru açılmanın çok bir anlamı yok. Mid'de e, taşlaştırma olmadığı için
Tüm dünya
Novari'ye öyle rahat rahat düşebileceğimizi sanmıyorum.
umurumda değil.
Biraz bekletelim burada minyonu. Minyon buraya yakın olsun ki Badang açılmak zorunda kalsın. Şu minyonları almak için.
Vadisinin kapalı sınırlarının ardından gelecek göremiyorum.
Yani şu anki durum benim lehime. Badang bu minyonları kaçırırken ben almaya devam ediyorum.
Düşman kana doymuyor.
O Badang gitmiş bile. Tamam, biz burayı itelim o zaman hemen. Beklemenin anlamı yok. Hmm, orada güzel bir fight var. Oraya oynayabiliriz. Ama kimse yok ki. Martis orada. Gidelim bakalım. Saldır. Oyna. Oynayın lan. Şöyle Minon ultisini dodge'lamak istedim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama gençler destek lazım oraya. Şart ya. Yani. Ne yapıyorsunuz orada Martis? <laughs> Orada dünyanın hasarını yedik ama neyse. Keşke hiç gitmeseydik, aşağıda altına alsaydık yani. Ya şu sol oyunlarda gerçekten şuna alışamadım bir türlü ya. Yani nedense, neden bilmiyorum ama bir şekilde takımdakilere güvenesim geliyor. Bir şekilde güvenip onları, onları böyle yalnız bırakasım gelmiyor. Tam tersi de takım arkadaşlarımız böyle güvenmiyor. Hiç e, atılgan olmuyorlar. Yani orada Lunox bir sarı bile bassa o fight kazanmaya yeter yani. Martis de zaten ultiye bas bas toplar ya. Ama anlamıyorum. İşte bazen başkalarının kararlarının bedelini söylüyorsunuz bu şekilde.
Felaketin olacak ulu ejder.
Şimdi biz kulemizi açalım. Ultim de zaten geliyor beş saniye. Buradan rahat rahat çıkarız bize gelse bile hiç sıkıntı değil.
Yakında yeni bir dünya.
doğacak.
Şu an farmımız ne hala? Kerry çok önde ya. Kerry'e bayağı öne geçmiş. Yani o çarın öne geçmesi biraz sıkıntılı.
Yoksa sonuçlarına katlanacaksın.
Keşke daha farklı bir A D C alsaydık ya. Les alsaydık mesela bu oyun çok rahat win derdim yani. Ama şu an oyun için bir şey söylemek birazcık zor. Yine orada bir fight var. Yani yine içimden gelmeyerek gidiyorum oraya.
Zamanla tüm dünya önümde eğilecek.
Çok düştüler abi ya. Yani bence hiç gerek yoktu yani bu kadar düşmen. Hmm, çıktı. Çıktı, ona yapacak bir şey yok. Şu kediyi oynayacağım ya.
Anlaşıldı. Saldır. Tamam. Düşman aman vermiyor.
Güzel, pasifi açtırdık onu da zaten. Şu anda vuralım. Yani kedi düştü ama yeterli değil ya. Abim ölmeseniz mi artık ya şu çara?
Sadece geriden oynuyor.
Yani olan bize oluyor. Bir de sur veriyorlar. Abi ne yaptınız da oyunda sur veriyor? Sıfır hepiniz yani rez- rezalet oynuyorsunuz ya şu an. Ya neyin suru bu yani?
Kuleniz yıkıldı.
Madem oynayamayacaktınız zaten çoğunuz attığınız pikleri karşıya görerek attınız. Adam Martis oynuyor. Yani sen ne şey yaparak <laughs> sur veriyorsun? Çıkalım bir tur. Şurada balank var zaten.
Doğru ya da yanlış yoktur.
Aşağı inip hemen lane'imizi itelim.
Bir netice var.
Farmdan hiç düşmeyelim yoksa işimiz yaş ya. Bu oyun bize kaldı yani tamamen tek başımıza oynayacağız.
Beni öldürmeyen
A D C'miz de çok kötü, ormancımız da çok kötü. Yani Angel neden bana ulti atmıyor onu da çözemedim. O da bir <laughs> tabii yani oyun içinde bir boşluk tamamen.
boşa kara ejderin
Şöyle bir gidelim yine bakalım. Hayırlısı olsun. Yine çok böyle ümitlerle gitmiyorum ama en azından midi tutmuş olduk.
gerçek gücümü
Şöyle
Takım arkadaşın katledildi.
güzel, orada iyi oynadık.
Düşman katledildi.
Hah Martis şu ya, şu abim.
amacımdan
Pasifi açtık ama yetmedi.
şüphe et. Her şey sona
Ya yine haddini bilmemiş. Nereye geliyorsun abi sen ya?
Düşman destan yazıyor.
Ölün anasını satayım. Boyuna ölün ya.
adalet.
Ya almışsın killini çık be adam ya. Neyini zorluyorsun? Oradan kule altından şöyle gitmenin anlamı ne ya?
Kuleniz yıkıldı.
Yani hangi, hangi akla hizmet oynuyorsunuz şu oyunu?
Yoksa sonuçlarına katlanacaksın.
Şimdi bize bir antik zırh şart. Ya şu an Novaria'dan öyle böyle hasar yiyeceğiz yani. Sıkıntı yok. O Novaria'yı şu an unuttum ben.
Olsa umurumda değil.
Uf çok vurdu ama ya. Çok vurdu. <laughs> Hala Angel, bir Angel ultisi alamadık. Yani şurada Angel ultisine en çok yakışacak kahraman.
Kefya Vadisi'nin sınırlarının ardında göre
Şöyle çıkalım ki. Pasif açtırayım. Güzel. Öldü mü orada?
beni öldürmeyen
Ya yazık ya. Lan dur. Şunu yemeyelim.
Saldırı altında.
Aynen kanka. Git git lane'ini it. Lane it. Lane it. Orada gelseydin yine yine kesseydin şu anki alacağın shutdown muhtemelen iki item <laughs> bitirirdin yani. Ben anlamıyorum. Gerçekten beynim basmıyor artık. Şu, şunları düşün, düşünemiyorum bile yani. Nasıl oyuncular nasıl bu lige geliyorlar yani anlam veremiyorum. Yani şu Martis'e ilk itemden kana susamış balta yapmak nedir yani?
Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında.
Oynasınlar hadi bakalım.
Tamam.
Biz elimizden geleni yapacağız kazanmak için. Sen de açıp açıp durma ya. Ölüyorsun. beş kere ölmüşsün ya. Şu Lunox altı kere ölmüş. Ben anlamıyorum, bunlar bilmiyorlar mı? Şanssızlar mı? Pozisyon bulamıyorlar. Yani problem ne burada? Ne yapıyorsun? Kes şunu Martis. Abim şuna ulti at artık. Kurbanın olayım ya. At at Angel Martis'e at ultini. Çok işe yaradı ya şu zamana kadar. Şunu atayım yoksa öleceğim.
doğru ya da sadece bir netice var.
Bu mini ulti atacak bence de. Yok atmadı.
Adalet, zayıfların uydurduğu bir kelime.
Çıkalım bir tur, haddimizi bilelim. Şu antik zırhı bitirelim. Ondan sonra hemen peşinden bir Athena lazım bize.
Gücümü sadece ettiğimde gösteririm.
Şu Novaria için. Çok iyi pozisyon.
Katledildi. Bir düşmanı
Şöyle misillemeye basalım yoksa çıkamayacağım buradan. Güzel.
Hayır.
Novaria dener bizi gibi ama.
Çıkarak kendini tehlikeye atan sen.
Aynen öyle. Sıkıntı yok. Yani biz işimizi yapmaya devam ediyoruz ama dediğim gibi takım, yani Lunox'u görüyorsunuz bir sekiz, sıfır beş.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yani takım pek oralı değil gibi. Ultim de yok ki. Çıkamayız buradan.
Destan yazıyor.
Angel ya yazık kafana. Oyun başından beri şu adama ulti atıyor ya.
Anlaşıldı.
Yani aslında bana ulti atacağını bilsem güvenip gireceğim adama ama yani güvenip oynayacağım pozisyonlarda ama güvenemiyorum maalesef. Şu adama ulti atıyor sabahtan beri.
Katledildi. Düşman
Neyse Athena'ya çıkalım biz. Güzel. Sattılar Allah'tan. Lord alıp o yeni kesin ama artık ya. Şu an şu canlarla kaçmasın. Martis öldü yüksek ihtimal. Aynen tahmin ettiğim gibi.
Ulu Ejder.
Lunox da onuncu kez öldü galiba. Yok dokuz. Henüz dokuz. Rekoru kıracak ama ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Üstünüz saldırı altında.
Tamam pasifi açtırdık onda. Şunu basacağım yoksa kesecek bu bizi. Güzel. Fight'tan uzak tuttuk rakip takımı. Bunlar da gelip Lord'a şey yap. Bunlar da kolay kolay Lord'u itti.
Tek gerçek neticedir.
Bakalım Mia ne yapıyor? Doğa rüzgarı çıkmış. Hasım pençesi falan filan. Oynasın bakalım.
Kadar şüphe et. Her şey sona erdiğinde
Bizim ultimizin biraz daha seri dönmesi lazım. Şöyle hiç zıplatmasın bizi. Ne oluyor aşağıda? Martis ölmüş yine. Yine ilginç bir senaryo. Oo. Kesti ama sonrasında ölmüş. Beklenmedik hareketler Martis'ten. Yeni shutdown verdi bu arada. Martis'in şu an farm bir anda toparladı adam. Umutsuzluk bitirdi ya. Vay reis ne yaptın ya? Gözümüz yaşardı. Ne gerek vardı bak şımarttın beni ha. Olmuyor, ayıp oluyor bak böyle hareketler.
sadece
İslemem olsa on numara pozisyon da. İsleme yok işte. Keri falan orada ha, dikkat et. Yok Keri yukarıdaymış lan. Ha Novaria buradaymış. Aynen öyle. Lan şunu atamadım. Şimdi ultimize otuz saniye var. Ölme artık be adam. Ölme artık. Ölme ölme. dokuz kere ölmüşsün. İnsan azıcık akıllanır ya.
yeni bir dünya doğacak.
Güzel kesti. Asist almışız oradan.
İnatçılık felaketin olacak Ulu Ejder.
Ultimize son on üç saniye. Yani umarım düşmezler. Güzel, şuna bastır ya.
Geri çekil. Tamam.
Şu an baskılayabiliriz orayı.
Ya da yanlış.
Şuradan Mino gelecek.
Sadece bir netice var.
Hafif bir M S'im girdi. Oynayın ya şu an. Lan oyun bitecek. Oyun bitecek. Alo beyler. Bak şu lane, lane'leri itin ya. Adam oyun bitirecek gitmesem şuraya.
Adalet, zayıfların uydurduğu
Yani. Tamam kes şunu. Tamam Mino ultisi boşa gitti. Devam et oraya.
Balank çek şu duvarına. Ha şöyle ya, bu kadar. İtemleri bakayım. Dön orada, dön orada, tamam satma, tamam haddini bil. Haddini bil azıcık. Ya Lunox öldün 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 adam öldün. onuncu kez ölüyorsun.
Kaçınılmaz olandan
Tamam şuradan pasif tetikleyeceğim.
acıyı hisset.
Ya bu zorla öldürtecek kendini ya. Ya yürü git işine bak. Lan. Hı, aldı. Martis nana yoldan itibarıyla. Şunu kesersek fena olmaz. Hı, hiç gerek yok. Bir tur çıkmakta fayda var. Şu yandan yandan çıkalım. Angel öldü orada. Yapacak bir şey yok. Onu da ben düşünemem. Herkes kendini düşünecek abi. Şimdi benim bir yansıma zırhı yapmam lazım. Aslında karşıda şu ayaz mayaz olmasa kanatlamış balta on numara giderdi. Fight'larda bayağı bir ayakta kalırdık ama şu an ultim yok. Bir tık geride oynamam lazım. Ya ne yapıyorsun sen abi ya? Ne yapıyorsun ya?
Amacımdan
Ne yapıyorsun? Hepinizi de ben kurtaramam ki.
şüphe et. Her şey sona erdiğinde
Ne yapıyorsun? Bir de doğa basıyor ya. No. Of of. Hangi elo bu ya? Var ya şu oyun sonu göstermesem inanmazsınız yani. Nerede oynuyor bu? Büyük Usta'da mı oynuyor? Epic'te mi oynuyor? Nerede oynuyor diye sorarsınız yani. İlginç. Yani bu Mistik Zafer Ligi yani. Oyundaki en yüksek lig neredeyse.
dünya bana karşı da olsa umurumda değil.
Şimdi oraya girmeyelim. Hı. Bak Athena tetiklendi şu an. O yüzden az hasar yedik. Yukarıda çok iyi minyon var bu arada. Bir tur çıkalım bir saniye.
Kedya Vadisi.
Gel buraya Kere. Oo yok, oraya giremeyiz. Gençler niye kaçıyorsunuz lan? Bu kadar korkmayın benden. <laughs> O kadar güçlü değilim.
Boş yapma. Ejderha sunağı
Yani korkup kaçacağınız kadar güçlü değilim. Tamam Mino gitti orada. Gel buraya. Bir de ben zıplatayım. Harika. Lan oyun bitiyor. Oyun oyun. Gel buraya Yin. Senin devrin bitti kardeş. Bizim devrimiz başlıyor. Oh ulan bir misillemem olsa var ya ne güzel olurdu.
Bir kuleyi yıktın.
Bir tur çıkmakta fayda var. Evet, Martis sattı. Lunox da birazdan on birinci ölüşünü yapar mı? Yapmadı sağ olsun. <clears throat> Yine de düşürmüş olduk.
Düşman katledildi.
Ha şöyle adamsın lan sen. Helal oğlum. Helal oğlum ya. Tamam, it şurayı, bitir şu oyunu.
Arkadaşın katledildi.
İt şu lane'i, bitir oyunu. Aferin bak, aynen öyle. Aynen öyle. Geliyorum bak, geliyorum. Saldır. Saldır. Hiç acıma, hiç acıma, hiç acıma. Saldır. Ama ölme orada. Mia ölme orada bak. Sen orada ölürsen oyun bitmez.
Geri çekil.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor ya.
Tebya Vadisi'nin kapalı sınırlarında
Biz ne güzel Lord alacaktık abi. Niye oyunun içine edersin ki ya? Zehir zıkkım etti oyunu bize. Yani şimdi ikinci baltayı bile satasım var şu an.
senin felaketin olacak
Bizim tank kasmamız lazım. Yani şu an o tank kasmasaydık zaten, saldırı falan kassaydık şu an otuz defa falan ölmüştük herhalde. Yani aynı şu an Lunox gibi. Nerede o Lunox reis? üç on bir toparlamaya başlamış. Dakika yirmi olunca hasar çıkmaya başladı reisin yavaş yavaş.
Karşıma çıkarak kendini tehlikeye atan
Nereye gidiyorsun lan? <clears throat> Bayağı gitti ya. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Görüşürüz. Aslında ben şuradan gideceğim ya. En azından base'e birilerini gönderirim.
dünya
Bizimkiler Lord alır belki.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ultim de yok. Şu an burada çok güvende olduğum söylenmez ama. Ben neyi ne, ne diye ulti basıyorsun lan?
yanlış.
Oğlum niye, niye ulti basıyorsun bana?
Bir netice var. Beni rahat bırak.
Of, çok iyi kestik Badang'ı. Harika çıktık oradan be. Ne hasar aldık ya. Evet, bizim bu güzel oynamamızın karşılığında hemen bizi kırmayıp Angel da orada gidip öldü. Şimdi ultimiz yedi saniye sonra geliyor. İşte Lunox'un hayatını kurtaramayız. Evet, kurtaramadık an itibariyle. En azından yeni kessek o da mı olmaz? Tamam, Mia'mız ölmesin, oyunu tutarız ya. Mia, Mia geri çekil. Kurbanın olayım. Git git. Haydi geri çekil. Geri çekil. Tamam tamam sağ. Gir yuvana. Gir yuvana. Gir gir.
Kaçınılmaz olandan
Bak şurada Yin var. Kafana atlayacak birazdan, kesecek seni. Ölme bak. Önünde dururum ben. Sıkıntı yok bak. Bütün hasarı ben yiyeyim.
zayıfların uydurduğu bir
Ölme sen. Yeter ki ölme. Bak çık çık be adam. Adam çık çık. Ölme ölme. Tamam. Lord'u tutalım yeter ki de.
Ya aldığı pozisyona bak ya. Of of, ben ne oynuyorum ya. En azından biz ölmeseydik neyse. Arkadaşlar yüksek ihtimal oyun lose gibi duruyor şu an. Bu saatten sonra tutamazlar oyunu. Yani Nick'i Angel olan bir adamın bu kadar kötü Angel oynaması <laughs> yani trajikomik mi ne desem. Bilmiyorum. Uzun zamandır kaybettiğim videoyu atmıyordum ama bu videoyu atmak istedim. Şu T R server'ın gerçek yüzünü görün. Maalesef bu sıralar çok fazla böyle takım gelmeye başladı. Yani her ne kadar iyi oynasanız da artık kazanamıyorsunuz. Yani görüyorsunuz abi adam üç on üç nasıl on üç kere ya şu Angel, Nick'in Angel senin ya. Yani full tank kastığım halde bile yüzde yirmi beş hasar vurup yüzde otuz bir hasar almışım. Yani daha fazla yapabileceğim bir şey yok. Base'de bekle ya of. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.